Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün Yunanistan'dan bir tarifle geldim. Onların böyle değişik bir patates salataları var. Scordalia diye bir şey. Aslında azıcık malzemeyle çok basit ama muhteşem bir tat. Özellikle balıkların yanında getiriyorlar. Aslında bir meze de diyebiliriz. Çok değişik ve çok güzel. Hemen yapımına başlayalım istiyorum. Şöyle yedi yüz elli gram kadar patatesi, yani altı tane falan şu boyutlarda patatesi küp küp doğruyorum. Haşlayacağım. Aslında bir çeşit püre. O yüzden ölçülerine bakmadan minik minik doğruyorum bir an evvel haşlansın diye. Ezeceğiz çünkü. Üzerine çıkacak kadar su ve tabii ki tuz. Kapağını kapatıyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Patatesler güzelce pişti ve süzdüm. Şimdi püre haline getiriyoruz. Ezdim ve püre haline getirdim. Sakın lütfen el blenderı kullanmayın. Onunla çünkü patatesin nişastası açığa çıkıyor. Macun gibi bir şey oluyor. Hiçbir patates püresi lezzetli olmuyor. Bu arada çok iyi bir patates püresi tarifi istiyorsanız kanalımda şuradan tıklayarak gidebilirsiniz. Profesyonel restoranlarda yiyebileceğiniz kalitede bir patates püresi tarifidir. Bu arada şimdi güzel sosunu hazırlayacağız. O limonlu limon. Bir çay bardağı zeytinyağı, üç yemek kaşığı elma sirkesi, üç yemek kaşığı da limon, ekşili bir sos oluyor. üç dört diş dövülmüş sarımsak, sarımsaklı, ekşili harika bir sos, tuz ve karabiber. Ve sosu ılık patateslerle karıştırıyorum. İlk başta sos fazla gelmiş gibi görünebilir ama patatesler biliyorsunuz yağı da ekşiyi de gayet güzel çekiyor. Harika bir kıvam aldı. Şimdi ılık ılık servis ediyoruz. Üzerine de biraz dereotu, fesleğen ya da maydanoz. Biraz da taze soğan. Tabii ki üzerine de, yeşilliklerin üzerine de birazcık daha zeytinyağı.
Ve skordalyamız hazır. Gerçekten böyle ekşili, sarımsaklı harika bir patates salatası düşünün. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli ve bir o kadar kolay tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.